İşte taş var ya buramı ya, şey yaptı.
Ha.
Polis abilere geldi dedik ya bir sadaka ver dedi. Benden çıktı. Taş böyle var ya film gibi geliyor. Var ya böyle nasıl geliyor.
Kesinlikle. Filmde görse inanamazsın dedim.
Evet.
Yoksa buraya geldi bak taş buraya.
Yerel basın e, muhabiriydim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ofisimiz yıkılıyor. Ee, ağır hasarlı acil yıkılma kararı verilmişti. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yıkılıyor. Çökmedi, ayakta ama acil yıkılacak. Çürük, aşırı derecede içeri girilmiyor.
E, buradaki zaten çoğu bina e, gitti, ağır hasarlı. E, hepsinin zaten yarıdan çoğu binanın yok. E, geri kalan geri kalan da böyle bu şekilde yıkılıyor.
Buradan geçiyorduk biz. Birden binanın yıkıldığını gördük. Biz de şu anda yıkımı izliyoruz.
Lan Toprak, sen isim neydi senin ya? Güvenlik açısından ha. Bu taraftan arkadaşlar. Bu tarafa gelmeyin, kapalı burası. Karşıdan güvenli bir şekilde.
Yıkıldı mı abi yoksa şey?
Burası yıkılmak üzere arkadaşlar. Güvenlik için öbür taraftan geçelim lütfen. O taraf kapalı beyefendi. Size zahmet. Karşıdan yasak yasak. Bu taraftan.
Arkadaşlar ya yukarıya ya öbür tarafa. Buradan yok, o tarafa geçiş yok.